Hiçbir yemeğimizde mantarlarımızı e, yıkamıyoruz. Çünkü mantar sünger gibi su çeker. Çektiği suyu da yemeğe bırakır. Yemeğinizde kapkara bir su oluşmasına sebep olur. Şimdi ben şöyle mantarımın sapını kopartıyorum. Kopartmadan da yapabilirsiniz bu işlemi. Ve şöyle kenarlarından tutarak soyuyorum. Bütün mantarlarıma şimdi bu işlemi yapacağım. Şu şekilde gördüğünüz üzere dış kabuğu soyuluyor. Mantar yemeğimiz için tüm mantarlarımı şu şekilde ayıkladım. Şimdi üzerine şöyle gelişi güzel bir domatesim var. Kabuklarını soydum, küp küp doğradım. Bir biber, üç biberim var pardon. üç tane kıl biberimi doğradım. Şöyle gelişi güzel mantarlarımın üzerine koyuyorum. İşten geldiniz, hemen çok yorgunsunuz, hemen yapabileceğiniz bir yemek. Şöyle üzerine domates ve biberlerimi koydum. Zeytinyağı gezdiriyorum biraz. Şöyle iki veya üç yemek kaşığı kadar. Karabiberimi çekiyorum biraz. Bir çay kaşığı kadar şöyle tuzumu serperek koyuyorum. Şimdi yemeğimi yüz seksen derecede yumuşayana kadar bir ön pişirme yapacağım. Şimdi biz fırına gidiyoruz. yüz seksen derecede pişelim. Görüşelim. Ön pişirmesini yaptığım mantar yemeğimin üzerine şöyle yarım kase kaşarım var. Kaşarımı da ilave ediyorum. Şimdi kaşarlar eriyene kadar tekrar fırına vereceğim. Ve yemeğimiz hazır olacak. Mantar yemeğimiz şu şekilde pişti. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun.